Arkadaşlar altı şu altı Mart iki bin yirmi beş Perşembe bugün. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi yine Ümit abinin dükkanındayız. E, belgesel devam ediyor. Belgesel devam ediyor. E, ben de küçük bir bölümde oynamam gerekiyor. E, ondan sonra geldim işte. E, mikrofon takıldı şuraya. Şöyle bakalım.
Bring somebody else in.
Evet, kamera burada. Kamera burada.
I've told him I'm not interested, and he says just one minute, Ümit, one minute,
Yeah.
Birazdan birkaç dakikalık şeye gireceğiz.
and then he brings this guy in to do a full length.
İlk tanışmamızı anlatacağız.
Okay.
So he's recreating that now.
Oh, see.
It's funny, man.
Evet, hazırlanıyoruz birazdan.
Dedim çalışır. Zaten kendim tamir ederim.
Hı.
Dedi, has anyone done something about you? I said, dedim, thank you, too many.
<laughs>
Thank you thinking of me, but too many. Dedi, why? I'm thinking do something. Dedim, thank you, but too much. Dedim, I'm not interesting, thank you. Adam beni sinir etti abi. You should do that every day. Çünkü güzel bir özel shop'um var. Anladım dedim, seviyorum, işimi çok seviyorum.
Hı.
Güzel insanlar geliyor. Ama hepsi aynı soruyu soracak. Biliyorum ne zaman başladın?
<laughs>
Nice, niye dijitalından biraz ekşisin? Ekşi değilim abi. Ee, dedim filmi daha fazla seviyorum. Adam yani her gün der çekim yap. Başımın etini yedi ya. Zaten saç kalmadı.
No hair. No hair. Oh, I see.
People make me no hair.
Oh. <laughs>
I'm saying I'm stressed out. I've got no hair left.
Yeah.
You know?
Uh, they'll probably edit that bit out though.
Unbelievable. No, if he wants to, he can. He's in charge.
Yeah. Yeah.
But honestly, mate, you couldn't make this shit up.
Evet. Peki.
Gözünü seveyim ama çok yaptım. Yani
Peki. Peki. O zaman şey yaparız. Bir so- sohbet ederiz, tanışırız.
olur.
Yani isterseniz e,
Ya sohbet ederiz. Çay içersen çay var, coffee var.
harika olur. Harika olur.
Ha.
Harika olur.
Ama çekim falan yapmak istemiyorum yani.
Peki.
Yani yanlış anlamayın.
Evet.
Çok yaptım diye biraz usandım yani.
Eyvallah.
Ha.
Eyvallah. Peki merak ettim yine de biz tamam yapmıyoruz ama yine de şahsi olarak merak ettim. Bu şey sizde bu tutku nasıl başladı? Yani röportaj gibi değil de sohbet babında soruyorum.
Aynen. Em, em, em. Dedemden hatıra.
Evet.
Dedemden hatıra. Nur içinde yatsın. Ee, ben bir kez on yaşındaydım. elli beş sene, elli altı sene evvel. Ee, dedemin Kıbrıs'ta küçük bir sineması vardı.
Evet.
Ee, yüz elli kişilik falan. Ee, ben öyle başladım yani.
Hmm.
Projection odasına girerdim.
Mekanizmayı çok beğendim. Tekerlekler döner falan, ışık falan, projektörün arkadan yaptığı ses. O zamanlar yani perdeye çok bakmazdım. O sonradan geldi.
Hmm.
Mekanizmayla aşık oldum. Öyle başladı abi.
Anladım.
Yani dedem bana nur içinde yatsın. Çok güzel bir hediye verdi. Ee, ve her zaman söylerim. Dedemi kaybedince çok üzüldüm yani. Çünkü çok çok yakınıdık. Ee, çok iyi, çok güzel anlaşırdık. Ee, dedemi kaybettiğinde felaket. Çok üzüldüm yani. Keşke derdim Allah'ım lütfen dedem daha da fazla yaşasaydı.
Hmm.
Ama dedem bana yani çok güzel bir hediye verdi.
Annenizi, babanız mı daha çok beraber vakit geçirdiniz, dedenizle mi?
E, İlk zamanlar dedemle, çünkü babam İngiltere'ye geldi askerliğini bitirdiğinde e, e, sonra ilk zamanlar altmışlarda falan ve bana dedem baktı beş altı sene.
Hmm. Evet. Evet.
Dedemle beraber büyüdüm yani.
Bir nevi babanız da, yani babanızdan daha yakındı.
Aynen, hem dedem hem babam hem dayım hem amcam her şeyim idi.
Hı. Hmm.
Çok yakınıydı. Evet.
Peki Ümit abi, çok güzel bir dükkan ve Türksünüz. Ee, e, Türk Türkiye'den gelip de bu dükkanınızla ilgilenenler var mı?
Var abi, çok geldiler.
Mesela
Yani her taraftan geldiler. Hollywood'dan, Almanya'dan, evet, Türkiye'den e, nur içinde yatsın.
Türkiye'den mesela diyor. Heh.
E, Barış Manço geldi.
Aa, dükkana girdi.
Geldi, evet geldi. E, dükkana gelmedi, evimize geldi.
Evinize geldi, harika.
Evimize geldi. Çünkü e, üvey annemle e, çok iyi arkadaşıydılar. Üvey annem Türkiye'de radyoda çalışırdı. Ve Barış abiyle çok iyi arkadaşıydılar.
Hmm.
Ve Barış abi İngiltere'ye üç dört kere geldi.
Evet.
Her geldiğinde İngiltere'ye e, Essex Road'da kalırdı. Ve bir de bizim evimizde kalırdı. E, ondan sonra son zamanlarda Murat, Murat Arkın geldi.
E, Cüneyt Arkın'ın oğlu.
Evet, güzel sohbet ettik. E, adam bilmezdim kim olduğunu. Bir arkadaşımla beraber geldi. E, ki bunda okula giderlerdi beraber. E, İngilizce öğrensin falan zannedersem.
Evet.
E, ve o zamanlar buraları hep film kamerası doluydu.
Hmm.
Normal sekiz, Süper sekiz, dokuz buçuk, on altı. Ve bizim Türkler Türkiye'de çok icat etmediler bu malları diye. Türklerin çoğu bilmiyor.
Evet.
Yani demek demek değil ki yanlış bir şeydir. Ama işin içinde değiller diye tabii on altıyı bilirler, otuz beşi bilirler, yetmişi bilirler. Ama normal sekizmiş, single sekizmiş, süper sekizmiş, dokuz buçukmuş, onmuş bunları bilmez.
Hmm.
Ama Murat bum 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 taradı abi.
Babasından dolayı.
Aynen anlattı zaten.
Cüneyt, Cüneyt Arkın'dan dolayı.
Evet, e, anlattı. Dedim neler oluyor? Daha bilmezdim kim olduğunu. Böyle bakınırdı.
Hmm. Ha.
Karate filmlerine falan bakınırdı. Dedim ne oluyor? E, benim arkadaş dedi Murat Murat Arkın dedi.
Evet.
Ha dedi.
Kendisi söylemedi mi?
Kendisi söylemedi.
Bravo.
Beraber girdiler.
Ha.
Murat Arkın dedi. Dedim aa, çok iyi.
Ay.
Çok iyi. Yani e, fotoğraf falan çekmedik.
Fotoğraf falan çekildiniz mi? Hmm.
Yani Cüneyt Arkın gibi böyle bir adam hiç gelmez Türk sinemasına. Hiç gelmez.
Hmm. Hmm.
Yani ne yapsan yap. En kötü filmi bile çok güzel. Another İngiliz very photogenic.
Evet.
Yani adamın yanlış fotoğrafını çekemen. Nur içinde yatsın abi.
<laughs> Evet.
Ve anlattı bir şeyler. E, bilirim dedi çünkü bizim evde dedi Süper sekiz kamera vardı dedi.
Hmm.
Annem çekiyordu dedi. Laboratuvara yolluyorduk dedi. Film geri gelirdi dedi. Dört dakikalık film. O zamanlar öyleydi. Ve dedi izliyorduk beyaz perdede. Öyle yani.
Evet. Evet.
İşte son zamanlarda Türk Embasisi'nden insanlar geldi.
He, onu soracaktım. Devlet.
Ee, Göksel Arsoy geldi. Baktım baktım çünkü bunun içinde Türk arşivi de var. Video kasetler. Bir türlü bulamadım. Yani göstereyim belki bir fotoğraf çekerek falan.
Hmm.
Böyle.
E, Uğur Dündar falan.
Uğur Dündar geldi, evet.
O ne istedi sizden?
Vallahi köşede bir arkadaşın kebap restoran vardı, Maviş.
Heh.
E, ondan duydu yani. Geldi. Ee, geldi. E, bakındı.
Sinema, sinema ile ilgili bir şey istemedi değil mi?
Sinema üstüne çok konuşmadı.
Değil mi?
Biraz politikaya girsin istedi.
Niyeti başkaydı yani. Heh.
Aynen ben de politikacı değilim.
Hmm.
Yani biraz soru sordu. Ee, içki falan söyledim. Ee, sinema hakkında çok konuşma istemedi.
İçki derken çay, çay anlamda mı? İçki?
Ha çay.
Ha, çay ha.
Çay, kahve falan.
Yani alkol anladım. Ha.
Yok alkol yapmayız.
Ha.
Ya, yok alkol yapmayız. Ee, dedim ben politikadan falan çok anlamam.
Hmm.
Anlamak da istemem yani. Yani
Size bir şey söyletmek istedi galiba değil mi? Politikayla ilgili, Türkiye siyasetiyle ilgili.
e, sordu yani siz nerelisiniz falan dedim, Kıbrıslıyım falan.
Ee, ara sıra babam Türkiye'ye gider falan. Sordu falan, gazete okur mu, televizyon izler mi? Dedim yok, yok dedim. Televizyon çok istemem.
<laughs>
Gazete de çok okumam.
Ha,
İşte aşkım dedim, ara sıra sinemaya giderim. Türk sineması var, oraya giderim falan filan.
anladım.
Rio falan. Böyle ama istediği politika falan çok uğraşmadım abi. Çok uğraşmadım.
Peki Türkiye Kültür Bakanlığı olsun, elçilik olsun sizle ilgilendi mi? Ee, yani size bir takım işte e, bazı projeler yapalım, sizi tanıtalım.
Yok yok yok. Yok, yalnız eskiden yalnız eskiden e, Türk Embasisi'nden iki kişi, üç kişi geldi. E, arşiv filmler varmış. on altı milimetre falan. Ve e, film oynatıcısı, projektör, film projektör isterlerdi.
Hmm,
E, ayarladık yani ama o kadar.
anladım,
Gösterdim nasıl kullanılır falan. E, böyle.
anladım.
Ben de yani o arşiv nedir ben de merak ettim ama oraya kadar gitmedi yani.
Hmm.
Evet.
Bir de bahsediyorlar, e, işte arkadaş da bahsetti. Çok böyle stand-up yapma yeteneğiniz varmış sahnede İngilizce olarak.
E, söylediler.
E, nereden geliyor?
O geliyor çünkü işte çok iyi bir arkadaşım var, Liam. E, sinematographer.
Direktör, direktör, e, rejisör, evet.
Sinematographer ve direktör.
Evet.
E, o biraz on dört sene, on beş sene evvel e, yani güzel yumruk attı. Güzel yumruk attı. E, nice way yani. E, dedi bu kadar malzeme var dedi. That's interesting. I think it's a little slide projector.
Mm.
Very clean.
Mm. Very good.
Very clean.
I was trying to get um rid of cheap as well.
Montaj kim?
Evet.
Mühim. Budur filmi yapan. Ve konuşuyorum kendilerine. Sinematografi. Alakası yok abi. Film kullanmıyor, ışık kullanmıyor. Zaten film diye bir şey yok. I am cinematography. Neresi sinematografi ya? Disiplin nerede?
Evet.
Tamam. Çek çekeceğini yap. But